Evet, Saraç makineye geldik. Şu an burada makinelerimiz çalışıyor.
Bayram.
Evet. Saraç makineden de Bayram Bey'le beraberiz. Sizi de alacağım Bayram Bey. Kaçamazsınız. Evet. Ee,
Abi burada her baş makinemizde iki tane maça vardır. Maça var. Dört hava.
hidrolik maşalar.
Şartlandırıcılar. Soğutma suyunu ayarlamak için de bir kontrol alet. Bir de e, bimetal, ekstra dağıtıcı, motor Sumitomo Japon, kompütür Alman, e, kolon ve diğer aksesuarların çoğu Alman normuna göre kullanılan çelikler kullanıyoruz.
Anladım.
A, B firmalarından farklıyız. Dikkat ederseniz ağırlık da olarak makinenin ebatlarına bakın geniş.
Hı?
Tamam mı? O yüzden kolon kesme, tuş bozukma, bu tür problemler karşılaşmıyor. Uzak doğuda çok muhtelif makineler satılıyor. Fiyat esnek. İstersen bu makinenin ucuzu da var.
Yani.
O bizde de var. Eko serisi diyoruz. O ben size e, üç segmentli makine teklif ettim.
<laughs> Bayram Bey'i yakaladık. Ee, Saraç makine kimdir Bayram Bey?
Saraç makine bin dokuz yüz altmış üç yılında Beytullah Saraç tarafından kurulmuş. E, o tarihten beri plastik sektörüne hizmet eden beyefendi.
Ee, ben daha önceden de sohbet ettim.
Ankara bölgesinde e, hangi bölgeye giderseniz firmanın ismi tanınır. Yaptığı hizmetlerini bilirler. Halihazırda Ankara'da hala çalıştığımız müşteriler mevcuttur. Sincan, Ostim olmak üzere muhtelif bayağı müşterilerimiz vardır.
Anladım. Ee, şey konusunda da e, Alman firmalarının daha önce mümessilliğini yapmış, onların mühendisliklerine hakim, daha sonradan e, çeşitli sebeplerden Çin'de ürettirmeye geçtiğiniz bir sistem bu sanırım.
Teknik konusunda tabii daha önce Alman makineleri satıldı. Tabii, hayır. Tabii, tabii. Tabii. Siz aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.